Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün ikili video mu, o tarz bir şey yapacağım size. Birkaç bir şeyin kullanımını göstereceğim. O zaman hadi <clears throat> başlayalım. İlk Ibis Paint X'e giriyorum. Buradan galerime tıklıyorum. Bunu artık herkes biliyordur diye düşünüyorum. Şu artıya basın. Ben videoyu durduracağım çünkü fotoğraflarım görünmesin. Arkadaşlar resmi yerleştir diyoruz ve fotoğrafı seçiyoruz. Sonra şuradaki fırça işaretine basacağım. Leke diyoruz. Yakınlaştırıyoruz ve böyle üstünden geçiyoruz bunların. Arkadaşlar fırçayı kaldırarak yapın. Yoksa en son yaptığınız renk, mesela bununla yaptın ya, böyle gelebiliyor yani. O yüzden fırçayı biraz kaldırarak yapın. Yoksa yanlış yerlere yanlış rengi sürebilirsiniz. Ay, yanlış yaptım orayı. Evet, böyle yaptık arkadaşlar. Sonra buradan katman ekliyoruz. Fırça diyoruz. Ve herhangi istediğimiz bir rengi seçiyoruz. Ne seçsem? Mor seçeyim. Şöyle açık lila rengi seçtim. Azaltıyoruz fırça boyutumuzu. Ve bunu hepiniz aşinasınız zaten, eminim. Boyuyoruz. Arkadaşlar bu arada arkadan ses geliyorsa kusuruma bakmayın. Şöyle boyayalım. Arkadaşlar eğer istek boyama isterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Yani şu şekilde. Kişiyi, istediğiniz kişiyi yazın. Şu saç, şu dudak rengi, ruj gibisinden yapabilirsiniz öyle. Yaparım hemen. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldim. Sizin için zaten bir salise oldu ama olsun.
Şöyle. Ben hızlıca boyayıp geleyim buraları da. Evet arkadaşlar, boyayıp geldim. Böyle oldu. Şimdi mavi, açık mavi. Evet, böyle bir maviyle gözleri boyayacağım. Azaltıyorum. Şöyle. Durun. Heh, tamam. Far olarak ne renk far yapsam? Bunu da açık pembe yapacağım. Fark ettiyseniz tatlı renkleri, tonları tercih ettim. Böyle sanki bebiş gibi olacak. Niye öyle bir şey işte bilmiyorum. Evet sonra <clears throat> ruj yapacağız. Ruj içinde ben koyu bir lacivert seçiyorum. İlk çerçevesini çizeceğim. Elimi titretmeden yapmaya çalıştım. Birazcık kalınlaştırıyoruz fırçamızı. Şöyle. Şuralarda azaltıyorum. Şu an fırça boyutu en ideali bu oldu. Rahat boyanıyor. Şuraları azaltarak gene fırça boyutunu. Evet, gördüğünüz gibi oldu. Şimdi normale basıp yumuşak ışık diyoruz. Ve böyle oluyor. Bence güzel oldu. Daha sonra buradan tekrar katman ekliyorum. Ve şuradan çok açık bir pembe seçiyorum. Ve yanına yuvarlak yapıyorum Cemre'nin. Şöyle yapalım. Cemoş'un. <laughs> Evet, böyle. Sonra buradan bulanıklaştırma diyorum. İyicene bulanıklaştırıyorum bunu böyle. Şöyle biraz daha dağıtalım her yere. İyicene dağıtalım ki çok pembe durursa biraz benim hoşuma gitmiyor çok pembe durması arkadaşlar. Çok pembe yanak sevmem. Biraz fazla pembe olduğu gibi dağıtalım iyicene. Oldu gibi, sizce ne diyorsunuz? Biraz silelim.
Çaktırmayın, ben sadece bunu yapacağım. Bunda da varsın. Çaktırmayın onu. <laughs> Tamam. Şimdi tekrar katman ekliyorum. Bu sefer dur, ne yapacağımızı unuttum. He, hatırladım. İlk hangisini yapsam buldum. Şuradan bir dakika ben bakayım bir. Pul kalem ekleye tıklıyorum. Sonra şuradan siyah pul alacağım. Ben istediğiniz renk alabilirsiniz. Siz, bu çok büyük oldu ama. Azaltıyorum. Oldu. Böyle. Ruj için uygun mu? Olur, evet. Şöyle iyice azaltıyorum fırçamı. Dişlere de gelirse kötü durur. Dişlere getirmemeye çalışacağım. Taşan yerleri de silerim. Şöyle direkt boyayacağım. Taşan yerleri de sileceğim. Ama fazla fazla yapmayayım. Aralarda böyle simli olsun. Şurayı da. Heh. Tamam. Silgiye. Şurası da var. Tekrar fırça diyoruz. Başka bakalım bir yere resim yapabilir miyiz? Aynen, başka yere olmuyor. Şimdi buradan şimdilik normal kalemi seçelim ama şimdilik değiştireceğiz tekrar. Tekrar katman ekliyoruz. Bir şey diyeyim mi? Gözü çok güzel durdu yalnız. Heh. Daha sonra buradan daha sonra rengi ayarlarız. Aa, kafam karıştı, bir dakika. Buradan ışık 4 seçiyoruz. Işık 4'e bakalım nerede. Burada. Işık 4'e basıyoruz. Bu renk iyi. Bu renkte kalacağım gene. Siyahta. Çok büyük kötü duruyor. O yüzden biraz küçük yapacağım. Bu çok küçük oldu. Dün ben bir tane yapmıştım. Onu da gösteririm size. Ha, baksanıza yatak şeyiyle çok uyumlu. Koltuk mu, yatak mı? Yatak yatak. Heh.
Tamam. Böyle oldu. Şimdi şaşıracak mısınız bilmiyorum. <laughs> Tekrar katman ekliyoruz. Gene normal fırçayı seçeceğim. Daldırma uçlu kalem yani. Şimdi buradan bir renk seçiyoruz. Rengi sonra istersem değiştiririm. Beğenmezsem bakacağız. Şimdilik beyaz yapalım. Beyaz benim hoşuma gidiyor. Böyle ten rengini falan açıyor. Hoşuma gidiyor ama bakalım belki yakışmaz. Güzel oldu gibi ama diğer renklere de bir bakayım. İçime tam sinmedi. Ne yalan söyleyeyim. Yok yok, bu hiç olmaz. Pembe. Pembe de olmadı. Sarı falan olur mu? Yok yok, ben beyazla kalayım en iyisi. Evet arkadaşlar, şimdi böyle oldu. Ama daha bitmemişti. Ben birazcık bir hata yaptım arkadaşlar. Tekrar katman ekliyorum o yüzden. Tekrar ışık 4'ü bulacağım. Bir şey yapmayı unuttum çünkü. Burada ışık 4. Buradan acayip azaltacağım bunu. Öyle yani. Çok minik minik. Beyazı seçiyorum ve minik minik yıldızlar yapıyorum saça. Gördüğünüz gibi böyle. Evet arkadaşlar, ben bunu sese alayım hemen. SS daha doğrusu. Alamadım. Alamadım. Bir kere aldım, yanlış olsun. Evet arkadaşlar, birincisi böyleydi. Şimdi diğerine geçeceğiz. Şimdi CapCut'tan edit yapacağız arkadaşlar. CapCut'a gidiyoruz. Arkadaşlar burada gene bir şeyler çıktı. Ben silerim sonra onları.
Fotoğraf seçip geleyim ben. Arkadaşlar aklıma bir fikir geldi. Cemre Solmaz'la mavişim mavilendim. Edit yapacağım. O yüzden Google'a giriyorum. Yazalım. Cemre Solmaz. Bir dakika. Kayıt hala açık değil mi? Ha, açıkmış. Şunu kenara çekeyim ha. Mavi fotoğraflar. Bakalım bütün mavi fotoğraflarını indireceğim. Bu mavi. Bunu indirelim bakalım. Bunu da indirelim. Bu fotoğrafı çok hoşuma gidiyor zaten. Bunu kesinlikle indireceğim. Bu da çok güzel. Bunu da indirelim. Aa, eski Cemoş. Bunu da indirelim. Bunu da indirebiliriz bence. Burada tam mavi değil. Sadece maskesi mavi. O yüzden indirmiyorum bunu. Güzel. Her şey mavi. Mavi. Bakın gözleri bile masmavi yani. Daha ne? Bu. Bu. Lansman şeyinde Cemre Solmaz yazıyor. Ama neyse. İndirelim bakalım. Bu sadece kutu mavi. O yüzden indirmiyorum. Evet, bu çıktı. YouTube videosu çıktı. Bir de bu. Başka indirmeye gerek duymuyorum. Şimdi geçelim CapCut'a. CapCut. Evet, doğru söyledim şimdi. Evet arkadaşlar, şimdi bunları <clears throat> seçiyorum. Seçtim. Ekle dedim. <clears throat> Şimdi arkadaşlar bunların hepsini bir saniye ayarlayacağım. Bir dakika. Heh. Bir saniye. Heh. Evet. Bir saniye yaptık bunu da. Ben hepsini bir saniye yapıp geliyorum. Arkadaşlar bu arada söylemeyi unuttum. Siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ben hep bir saniyeye alışığım yani. Bir saniye yapıyorum o yüzden. Arkadaşlar önceki CapCut videomda ben hızlı davrandığım için şarkı eklenmemiş. O yüzden o edit biraz kötü olmuştu. Bu sefer acele davranmayacağım. Normal hızımla yapacağım. Normalde nasıl yapıyorsam. Şimdilik böyle oldu. Şimdi buna geçiş falan ekleyeceğiz tabii. Üstüne tıklıyoruz. Animasyon diyoruz. Ben komboyu seçiyorum. Başkalarını da seçebilirsiniz. Siz kombodakiler güzel oluyor.
Böyle bir sürü şey var. Hangisini isterseniz. Ben bunu seçeceğim. Yok, bunu seçmeyeceğim. Bu daha güzel, evet, bunu seçiyorum ben. Şimdi bunun adı neydi? Yaptığımın döner kontrol cihazı 2 gibi bir şeydi, anlamadım. Neyse. Buluruz ya. Buydu galiba. Aynen bu. Tamam. Animasyon. Arkadaşlar Cemre'yi sevenler videoya yorum yazabilir. Ceren'i sevenler de yazsın. Ben ikisini de seviyorum ama Cemre favorim. Bir şey daha söyleyeyim mi? En sevdiğim YouTuber da Meryem Can. Hiç Meryem Can editim yok. Ne alaka diyebilirsiniz. Olsun. Seviyorum en çok Meryem Can'ı. Genelde YouTube'da zaten Meryem Can'ı izliyorum. Bu konuya nasıl geldik bilmiyorum. Neyse ben işime devam edeyim. Bak videoyu durduracaktım. Gene dayanamadım. Sizle durdur ediyorum. Video uzun olacak. Biraz lütfen izleyin videoyu. O kadar emek verdim. Şöyle. Nerede? Burada. Son bir fotoğrafımız kaldı. Ona da. Evet, şimdi bakalım böyle oldu. Olmuş gibi. Hep aynısını yaptım. Farklı da yapabilirdim ama böyle yapmak istedim bugün. Şimdi şuradan ses diyoruz. İstediğiniz yerden ses ekleyebilirsiniz. Ben çıkartıldı kısmından bir tane video seçip ekleyeceğim. Evet, bu videoydu galiba.
Mavişim mavilendim, kapına kilitlendim. Mavişim mavilendim, kapına kilitlendim. Pas tutmuştu yüreğim.
Burasını kesiyoruz.
Kilitlendim pas
Evet, böyle. Şimdi ise evet, bakalım.
Mavişim mavilendim, kapına kilitlendim.
Hepsini bununla yapacağım arkadaşlar. Hoşuma gitti bu filtre benim.
Mavişim mavilendim, kapına kilitlendim. Mavişim mavilendim, kapına kilitlendim. Pas
Şimdi.
Maviş Mavişim mavilendim, kapına
Bir dakika. Tamam. Şimdi bir dakika. Ha, yanlışlıkla çıktım. Şimdi metin diyorum. Mavişim diyorum. Buraya yazı ekleyeceğim sadece. Ben dalga girişini yapıyorum. Hep bunu yapacağım gene. Yazımız da mavi olsun bari. Mavi güzel gibi ama bakalım. Tamam, şu mavi yapacağım. Kesiyorum. Bakalım.
Mavişim mavi.
Burayı da mavilendim yapacağım. Ben en iyisi yapıp geleyim, yoksa video acayip uzun olacak. Evet arkadaşlar, yazıları ekledim. Şimdi videoyu izleyelim. Biraz ses kaydı ama olsun.
Mavişim mavilendim, kapına kilitlendim. Mavişim mavilendim, kapına kilitlendim. Pas
Bir daha izleyeceğim. Sanki sonunda bir sorun var. Bakalım.
Mavişim mavilendim, kapına kilitlendim. Mavişim mavilendim, kapına kilitlendim. Pas kapına kilitlendim. Pas
Pas tutmuştuyu tam söylememişti, olsun. Onu ben eklerim. Şimdi bir dakika. Başka bir şeyler eklemek istiyorum. Böyle bol bol bir edit yapmak istiyorum. Yüz efektleri nasılmış ya? Haha, ilk defa görüyorum bunları. Çok iyi. Ama biz video efektleri yapacağımız için bakalım. Bir dakika, aradığım bir şey gördüm gibi oldum. Neyse, tamam. Başla değil mi? Şunlardan birini ekleyeceğim. Mavi bir şey var mı? <laughs> Sade bir şey istiyorum arkadaşlar. Aa, istediğim gibi bir şey ama bu edite yapmayacağım tabii.
Mavişim mavilendim kapına.
Bir dakika. Heh. Tabii ki bu değil yapacağım. Nasıl?
Mavişim mavilendim kapına.
Bu da güzel değil arkadaşlar. Bulamadım kaç saattir ya. Bu.
Mavişim mavilendim kapına kilitlendim. Mavişim.
Tamam dur. Heh.
Mavişim mavilendim kapına kilitlendim.
Tam böyle olsun. Uzatalım bunu.
Kilitlendim bastım.
Tamam arkadaşlar. Şimdi editi dışarı aktarabilirim. Biz duvara başka bir şey yapalım. Hadi gelin. Arkadaşlar video bu kadardı. Bu arada Ibis Paint X'te dediğim gibi benden boyama isteyin. Canım sıkılıyor yoksa. Sizlere duvar kağıtları önermek istedim. Şunu şöyle yapayım da görün siz. Şöyle SS alırsınız, SS alırsınız şöyle. Aldınız mı? Tamam. Sizlere bunları göstermek istedim. Bunu da SS alın. Aldınız mı? Tamam. Bunu da alabilirsiniz. Bakayım, bunu da alabilirsiniz. Bu da şeytan. Eskiden bu benim duvar kağıdımdı. Bakın bunu da alabilirsiniz. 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 Bunu da. Bunu da. Bunu da. Bunu da. Bunu da. Ve son olarak bu. Videom bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere.